Hepinize selam arkadaşlar. Bakın kendime neler hazırladım. Bu tatlı sepetimin içine şimdi bunlardan koyacağım. Şimdi Elif Sinem babası ve Egemen yokken kendime vakit ayıracağım ve bu şekerlemelerden yiyeceğim. Üç renk metre sakız. Bakalım burada sürpriz yumurtalara bayılırım. Bakın burada ne var? Çilekli şeker varmış. Bakalım rengarenk sakızlar. Burada karpuzlu şeker. İki tane ozmo çikolata. Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Ay çok güzel rengarenk marshmallowlar varmış. Burada da iki tane içi sürpriz dolu dondurmalar var. Bunları alacağım. Gideceğim televizyondan çok güzel bir animasyon açıp kendime vakit ayıracağım. Bücür, sen de bana eşlik etmek ister misin? Elif ve babası yukarıda uyuyor. Şimdi birlikte bunu yeriz, ne dersin? Olur anneş. Hadi gel o zaman, gel Bücür. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Ay hepsi de birbirinden güzel. Hangisinden başlasam acaba? Çok güzel görünüyorlar. Ay Bücür, çok yoruldum ya. Neyse bunlar burada dursun. Ay bugün de çok yoruldum ya. Bunları yemeden ve filmi seyretmeden önce azıcık şurada uyusam ne olur ki? Neyse hadi şunları şöyle elime alayım. Kimse dokunamasın. Eğer elimden alırlarsa hemencik uyanırım. Hadi bakalım şöyle uyuyalım. Hmm.
Baba baba baba. Baba baba baba.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Annem aşağı duydu, yanında da çok güzel abur cuburlar var. Benim çok güzel bir planım var. Gel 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 gel. Baba bak şimdi bunlar Rafadan Tayfa maskeleri. Bunları takacağız. Annemin oradaki abur cuburları alıp odama gelip yiyeceğiz.
Tamam hadi yapalım o zaman.
Ha, bak. Sen Hayri oldun, ben de şimdi Sevim olacağım.
Nasıl oldu mu?
Oldu. Hadi gel gidelim. Bir duralım ilk önce annem gidelim. Uyuyor uyuyor. Bak baba sessiz olalım yoksa annem uyanır ve bizim olduğumuzu anlar. Abur cuburları vermez. İlk ben gideceğim sonra da sen. Oh no! Baba annemin oda, benim odama gidersek annem hemen bulur. O yüzden en üst kata abimin odasına gideceğiz.
Asansörden çıkalım kızım, merdivenden sen çıkar çabuk.
Ay bu kadar uyku yeter ya, ne kadar da uyumuşum ben. <gasps> Saat kaç oldu acaba? Neyse hadi bakalım televizyonu açalım, sonra abur cuburlar. Abur cuburlarım nerede, şekerlerim? Eyvah eyvah, nereye gitti ya? Kayboldu hepsi. Hepsini elimde tutmuştum oysa ki. Kim aldı? Nasıl fark etmedim ben bunun içinden alırken? Kim aldı ya? Hemen bulmam lazım. Acaba Elif Sinem ve babası mı uyanıp aldı? Nerede bunlar? Eyvah. Hah, Egemen, Egemen. Benim şeker sepetimin içindeki şekerlemeleri kimin aldığını gördün mü?
Görmedim.
Ya nasıl görmedin Egemen ya? Eyvah, Bücür'e soralım. Bücür, Bücür benim şekerlemeleri kim aldı oğluşum? Ben uyudum anneş, görmedim ama asansöre birileri bindi. Ne? Asansör üst kata çıkmış. Hemen buradan çıkıp bakmam lazım. Elif Sinem ve babası mı aldı acaba? Bakalım bakalım nereye saklandılar. Bakalım nereye saklandılar. Bu odanın ışığı açık. Kesin buraya saklandılar. Bakalım bakalım. Neredesiniz? Yakaladım sizi. İşte burada yakaladım. Elif Sinem yatağın içine saklanmış şaşkın. Şimdi yakaladım. Hop. Aa, ne yapmış ya? Hello Kitty'yi koymuş içine. Resmen beni yanılttılar. Acaba diğer odada mı? Bakalım buradalar mı? Neredeler? Elif Sinem, Murat. Bir de buranın ışığını kapatmışlar. Kesin buradalar. Bakalım ışığı açalım. İşte burada. Babası da burada saklanıyor o zaman. Açalım bakalım. Aa, bu da yastıkmış. Nereye saklandılar acaba? Dolabın içine girdiler desem ikisi birden sığmaz. Nereye gitti bu şaşkınlar ya? Burası. Ay burası da kilitli. Nereye gittiniz? Sizi kesinlikle bulacağım. Aa bir dakika. Asansör ikinci kata çıkmış. Bunlar kesin üst kattalar. Hadi sessiz bir şekilde gidelim. Neredesiniz? Kızmayacağım. Hadi birlikte yiyeceğiz. Film açacağız. Murat, Elif, buranın ışığı açık. Asansör buraya çıktığına göre kesin buradalar. İşte Egemen'in odasının ışığı açık. Burayı da dağıtmış şaşkınlar. Bakayım burada mısınız? Ee, burada da yoklar. Bakalım buradalar mı? İşte oradalar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim şekerlemelerimi almışlar ve paylaşıyorlar. Ne yapsam acaba? Yakaladım sizi. Korktunuz mu? Evet, hak ettiniz korkmayı. Bak maskenin altından Elif Sinem çıktı. Hayri maskesinin altından da Murat çıktı. Biliyordum sizin olduğunuzu.
Açın.
Siz uyumuyor muydunuz ya?
Açın.
Ya biz bunları yiyeceğiz ya.
Ya ne demek yiyeceğiz? Ben bunları kendime hazırladım.
Çok canımız çekti. Ama çok canımız çekti ya.
Bakayım. Benim haribolarım, benim marshmallow'um, metre sakızlarım. Hepsi, hiçbirini açmamışlar. Harika. Tamam ver bakayım. Tamam şöyle yapalım. Hadi bunları al. Eyvah açtı ya. O benimdi ama Elif, o sürpriz yumurta benimdi ya. Siz niye beni kandırıyorsunuz? Niye güzelce söylemiyorsunuz? Size de verirdim.
Anne gel gel.
Bak ya açma dedim, o bana özeldi.
Açıyorum. On.
Ya benim de o ya. İçinden prenses çıktı ya.
Çok güzel şey.
Neyse ben şunları alayım. Tamam mı? Murat sen de şunları al. Çabuk aşağı iniyoruz. Çabuk paylaşacağız birlikte. Elif Sinem de sürpriz yumurtamı açtı zaten. Marshmallowlarım falan. Oo iyi, bunları açmamışlar. İyi bari. Hadi bakalım, maskeyi almışlar bir de beni kandırıyorlar. Gel bakalım şaşkın. Hadi. Çabuk aşağı gidiyoruz. Cezalısınız siz ya. Beni uyuttular, kandırdılar. Gel buraya gel. Gel şuradan ineceksiniz. Geçin bakayım aşağı. Asansöre binmeniz de yasak. Size ceza olarak böyle merdivenlerden on kere çıkıp ineceksiniz, tamam mı? Hadi bak.
Ya Allah çok yoruldum.
Ya yorulursunuz öyle mi? Ben yoruldum, uyuyakaldım. Siz de bunu fırsattan istifade.
Elif kaç, odaya kapı, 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 kapı.
Hayır, hayır dedim. Bak ya bak, Elif'in odasına kaçtılar. Elimde üç tane şey kaldı. Ya açar mısınız lütfen kapıyı? Tamam tamam, ceza vermeyeceğim. Açın kapıyı. Hadi açın. Ceza vermeyeceğim, paylaşacağız hadi. Elif Sinem sen aç anneciğim kapıyı. Bak benim elim dolu. Hadi aşağı iniyoruz, gelin bakayım.
Gel.
Tamam, ceza vermeyeceğim. Bak bunları birlikte paylaşacağız. Elif sen de gel.
Çikolatasını da yiyeceğim.
Çikolatasını da mı yiyeceksin? Ben yiyecektim ya. Geçin çabuk. Ay mis gibi görünüyor. Elif Sinem bakar mısın? Benim sürpriz yumurtamı Elif Sinem açtı. Neyse bunların hiçbirini açmamışlar en azından. Bu da bana kaldı. Bücür. Bak sen de uyudun, ben de uyudum. Görüyor musun? Elif ve babası kaçırmış bizim şekerlemelerimizi. Oğluşum çok tatlısın. Hadi bakalım. Gelin bakalım paylaşacağız. Elif nerede? Nereye kaçtı, saklandı sürpriz yumurtayı alıp? Bak burada. Aa! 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 Bu ne?
Aa!
Ay, ya sen ne yaptın ya? Elif Sinem çok kötü bir şaka yaptı bana. Böcek koydu. Kocaman bir örümcek tarantula. Elif bu ne ya? Kımıldamıyor bu. Dur bakayım. Kımıldamıyor bu. Aa, oyuncakmış bu ya. Ay nasıl korktum Elif. Ben de diyorum bu kız nereye kaçtı gitti. Şimdi gelin bakayım, getirin o abur cuburları. Getirin çabuk. Burada iki tane marshmallowlarımız var. Bir tane de böyle bardak marshmallow'umuz var. Burada metre sakızlarımız var. Şimdi bunları hep birlikte paylaşacağız, tamam mı? Bu sepet benim. Şimdi bunun içine iki metre sakız benim. Bir metre sakız sizin. İki tane çikolata benim. Bir tane sakız sizin.
Ne oluyor, ne oluyor? Bana niye vermediniz
Bunlar
Ya
hani?
onların.
veriyorum. Bir dakika, bir dakika.
Hangisi?
Bunlar benim. Bunlar benim.
Hayır benim.
Hayır, bir dakika bunlar. Tamam, baştan paylaşım yapacağım.
Bak dur, dur ben paylaşayım, ben paylaşayım.
Bak baban görsün. Baştan paylaşacağız, sen de seyret, tamam mı? Bak iki metre sakız benim. Bir metre sakız sizin. Sonra bu kocaman marshmallow benim. Bir marshmallow sizin. Sonra bu karpuz şeker benim. Bu çilek şeker sizin. Bu iki çikolata benim. Bu bir tane sürpriz yumurta sizin. Sonra bu marshmallow benim.
Bu da benim. O da sizin. Tamam mı? Bunlar benim, onlar da sizin. Hadi gidin. Verir misin sepetimi ya? Aa, sepetimi elimden aldılar yine. Murat verir misin?
Bunlar hepsi benim. İkinize hiçbir şey yok. Hadi bay bay.
Hii, eyvah, ikimize de ihanet etti. Elif Sinem gitti ya. Elif'in umrunda bile değil. Sadece böcek kaldı elimizde. Bu kocaman örümcek kaldı.
Hayır ben de.
Görüyor musun Elif? Elif hadi çikolatalar. Oo, o da yiyor. Benim ellerim bomboş kaldı.